Türkiye ve Azerbaycan nerede terör olursa olsun bizim aynı anda tepkimiz bu. Biz bu terörü lanetliyoruz ve hangi ülke olursa olsun terörle mücadelede yanınızdayız diyoruz. Ve biz aynı şeyi bekliyoruz. Biz de bize karşı da terör yapılanda, biz de terörle mücadele aparanda aynı tavrı bekliyoruz. Ama maalesef ki bunu bir sıra Batı ülkeleri ve Avrupa ülkeleri bunu yapmıyor. Tam aksi terör örgütünü destekleyen açıklamalar, mesela Almanya parlamentosunda terör örgütü fularları falanı takmalar falan kimi çok ikiyüzlü.
Avrupa ikiyüzlü mü davranıyor?
Bunu biz Strasbourg'da AKP'de de söylüyoruz, burada da söylüyoruz. Bu ikiyüzlülük de çifte standartlardır. Çünkü terör, eğer terörle mücadele diyorsunuzsa onun nerede olursa olsun onunla mücadele varsa yanında olmanız lazım. Ama böyle çıkır ki terör Türkiye karşı olursa biz yanında yokuz ama onlara karşı olursa bizim yanımızda olun. Bu doğru yaklaşım değil. Türkiye üzerindeki operasyonların, bu yapılan şeyler Türkiye'nin Türk Müslüman dünyasının en büyük kalesi olmasıdır. Bugün en güçlü kalesi olmasıdır ve Türkiye'nin Türk Müslüman dünyasındaki konulara hep sahiplenmesi ve demek ki bu daha güçlü olursa daha da büyük güç şeklinde bu sahiplenme olacak. O yüzden Türkiye zayıflasın. Türkiye'nin bütün bunların amacı o. O yüzden de biz Azerbaycan olarak ne diyoruz? Türkiye'nin gücü bizim gücümüzdür diyoruz. O yüzden bu bilinç içerisinde birbirimize daha çok sahiplenmemiz lazım. Çanakkale'de birlik olduk, Çanakkale'ni kazandık. İstiklal mücadelesinde birlik olduk, kazandık. Ermeni çeteleri Bakü'de, Azerbaycan'ın çeşitli bölgelerinde soykırım, katliamlar yapanda birlik olduk, kazandık. Birlik olduğumuzda daha güçlü oluruz. Bugün de yarın da kardeşlerimizin yanındayız. Allah Mehmetçiklerimizi korusun. Terörle mücadelede onlara daha da güç versin. Musa Özalkan kimi o şehit kahramanlarımızın bilincini hepimizde daha da güçlü etsin. O yüzden de onlara da buradan söylüyoruz ki Mehmetçiğimizin yanındayız, duamızla yanındayız, her şeyle onların yanındayız.